Merhaba, bugün Bangkok'ta iki günlük keşif dolu programımı sizlere sunuyorum. İlk gününüzde tarihi Wat Pho'ya giderek devasa yatan Buda'yı yakından görebilirsiniz. Ardından kraliyet ihtişamını yansıtan Grand Palace'ı ziyaret etmenizi öneriyorum. Öğle yemeğinde sokak lezzetlerinin öncülerinden Raan Jai Fai'nin ünlü yemeklerinden tatmanızı tavsiye ederim. Ardından Chao Phraya Nehri'nde başlayan bir tekne turuyla şehrin farklı yüzünü keşfedebilirsiniz. Akşam üzeri Siam Paragon alışveriş merkezinde modern Tayland yaşamının nabzını tutabilirsiniz. İkinci gününüze renkli ve enerjik Chatuchak pazarında başlayarak yerel el sanatları ve lezzetlerle dolu bir deneyimle dalabilirsiniz. Sonrasında Too Fast to Sleep kafesinde muhteşem bir kahve molası vererek şehrin dinlendirici yüzünü keşfetmenizi öneriyorum. Öğleden sonra Tay İpeği'nin zarafetini keşfeden Jim Thompson House ziyareti ile kültürel bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Akşam yemeğinde ise sosyal mesajı ve lezzetli yemekleriyle ünlü Cabbages and Condoms restoranını deneyebilirsiniz. Gece vakti Bangkok sokaklarında yapacağınız yürüyüşle neon ışıklarının ve enerjik kalabalığın keyfini çıkarabilirsiniz. Bu iki günlük programla Bangkok'un tarihi, kültürü ve modern yaşamını doyasıya keşfedebilir, unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz.